Çok zayıflamışsınız.
Ben.
32 kilo gibi gözüküyorsun.
Tam tersi kilo aldım. 54 kilo oldum.
Kaç kiloydun?
50.
Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun sen? He?
Sen beni Demet'in arkadaşıyım, oradan tanıyorsundur.
Demetello'nun mu?
Evet.
Demetello benimle buluştu, Covid oldu biliyorsun, ishal oldu.
<laughs>
Biliyorsun değil mi?
Hasta ettin kızı.
Benle buluştu, ertesi günü Covid oldu.
Sen Covid miydin yoksa buluştuğunda?
Ben Covid'tim. Hayır, nereden buluştuğumuzda Covid? Ondan sonra Covid'tim. Taha'nın mı kankasısın sen?
Covid yaptın kızı, ondan sonra
Sen Taha Duymaz'ın kankası mısın?
daha duymaz dediğin.
Şey var ya, yemek yerken devamlı. Aa ne be? Aa! Filan diye konuşan çocuk var ya.
Evet, çok severim onu ben.
Onunla mı kankasınız?
Kanka değilim, ablasıyım. Annesiyim diyebilirim ben.
O bana çok yakışıklısın falan dedi, çocuğu uyarın ha.
Onur, biraz önce senin videonu izledim.
Hangi videom? Hangi video kız?
Satanist midir nedir bir kız.
Ya sonra Allah onu kahretsin. Aradılar beni Taksim'den, Satanizm Derneği'nden. Ne olursun o konuya girme ya.
Geyik yapmışsın ya. Yemin ediyorum normalde
O gerçek satanist o bu arada.
bu tarz videolara gülmem ama çok güzel.
Gerçek satanist. Gülme çok. Şuramda sivilce var, yanlış anlama. O gerçek satanist.
Ankara'ya gelmiyor musun Onur ya?
Hayır. Asla.
Niye?
Hayır, asla gelmem.
Ne yaptılar Ankara'da sana?
Lütfen bu konuya girme ne olursun. Bu konuyu bir daha sakın açma, tamam mı?
Yani Ankara'da inşaatlarda çok gezdin herhalde.
Gülşah!
<laughs> Gelirsin gelirsin Onur, bak Ankara'ya davet ederim seni.
Erkek arkadaşın var mı lan?
Ben evliyim canım.
Kocan nerede?
İçeride.
Uyuyor mu?
Yo, oyun oynuyor.
Ne oynuyor bu saatte?
Bu saatte poker oynanır, ne oynanır?
İnşallah poker oynuyordur. Tinder indirmemiştir inşallah.
Ya indirsin, canı sağ olsun onun ya.
İyi tamam. İskoçyalılarsınız herhalde siz.
Tinder da indirebilir, Letmeş de indirebilir, her şeyi yapabilir.
Tamam yeter. İyi hadi gidiyorum.
Hadi bay bay.
Tövbe estağfurullah. İskoçyalı geldi ya. Bu ne rahatlık ya. Bütün şeyleri de biliyor.